Devre arasında yaptığı transferlerle dikkat çeken Fenerbahçe'de sürpriz bir ayrılık yaşanıyor. Sezon başında Suudi Arabistan ekibi Al-Ahli'den kiralanan Allan Saint-Maximin, Napoli'nin ilgisi sonrası Sarı lacivertlilerden ayrılmaya hazırlanıyor. Fenerbahçe'deki kiralık sözleşmesinin feshedilmesi beklenen Fransız yıldız için Napoli Sportif Direktörü Giovanni Manna'dan resmi açıklama geldi. İşte detaylar. Napoli'den Maximin açıklaması. Napoli'nin sportif direktörü Giovanni Manna, Roma maçı öncesinde yaptığı açıklamada Maximin transferinin henüz tamamlanmadığını belirtti. Henüz bizim oyuncumuz değil. Biraz karmaşık bir durum. Neler olacağını göreceğiz, uğraşıyoruz. Bu açıklamanın ardından İtalyan basını, Napoli'nin transferi yetiştirmek için zamana karşı yarıştığını duyurdu. İtalya'da transfer dönemi üç Şubat'ta sona erdiği için Maximin'in transfer sürecinin son ana kadar süreceği belirtiliyor. Fransız futbolcunun Napoli'ye transfer süreci nedeniyle Fenerbahçe'nin Rizespor maçının kadrosuna alınmadığı öğrenildi. yirmi yedi yaşındaki kanat oyuncusu, Fenerbahçe formasıyla çıktığı yirmi dört maçta üç gol ve dört asistlik performans sergiledi. Fenerbahçe Maximin'in yerini dolduracak mı? Fenerbahçe, Maximin'in ayrılığı halinde yerine yeni bir transfer yapıp yapmayacağını değerlendiriyor. Sarı lacivertli yönetim, kanat bölgesine takviye için alternatif isimler üzerinde çalışıyor. Maximin Napoli'ye transfer olacak mı? Fenerbahçe yeni bir hamle yapacak mı? Transfer süresindeki son dakika gelişmelerini kaçırmayın.